Hepinize yepyeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Bedwars'larımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Solo bir şekilde devam ediyoruz. Çünkü takımla girdiğim zaman arkadaşlar çok fazla lag oluyor. Geri atmalardır, adam orada ben buradayım. Çok uzaktan vurmalar falan bir sürü şey oluyor. Sola daha rahat geliyor o yüzden. Şöyle aldım, tamam. Hemen ortaya doğru gidiyorum. Bu arada yün seslerinden falan anlaşılıyor zaten. Lag'ın ne kadar fazla olduğu. Hem Hypixel'den hem de benim internetimden kaynaklı. Bu yan base'e doğru gitmiş. Ben de hemen hızlı bir şekilde base'e gidip yatağını kıracağım. O beni fark etmedi değil mi? Bekleyeyim biraz. Onlar savaşsın. Ondan sonra kırarım ben. Şöyle kırdım. Öldü mü? Ölür belki. Öldü vallahi. Şimdi gidip yeşili de bir elersem çok rahat olur. Beyaz bana gelmiş vay. Düşmüş. Beyaza uğraşmayacağım ya. O kırarsa kırsın. Yatak o kadar önemli değil zaten. Şöyle Diamond'a doğru geldim. Çok güzel. Neyse base'ime geldim en azından. Yatağım da tam zamanında geldi, kırıldı. O arkadaşı da öldüreyim. Tamam, 48 blok bir Golden Apple'la gidiyorum. Bir tur kesmem gerekecek. Tamam, bu çok güzel oldu işte. İstediğim şey de buydu. Bir tur keseceğim. Seti var bu arada. Tamam. Bir Golden Apple'ımı yedim. Şöyle bir haydi haydi haydi. Oh işte bu be. Tamamdır, bu arkadaşımızı da eledik. Şu Diamond'a doğru da hemen gideyim. Bloğum bitiyor.
O arkadaşı valla orada ölseydik giderdi yani. Oyun giderdi. Şimdi keskinliğimi de açacağım. Kendi base'ime de gideceğim. Oradan da diamond'ını alacağım. Gold'larını falan da alacağım. Gayet rahat olacak. 9 tane birikmemiştir ama ne biriktiyse kârdır. Oranın diamond'ını alamayacağım bu arada ya. Şöyle gideyim hemen. Şöyle yandan gideyim ya. Şöyle. 8 tane birikmiş. Bir tane çıkar zaten şimdi. Ben bir ateş topu aldım. Çok yavaş çıkıyor be fırından. Heh, tamam. Şöyle demir set. Biraz daha blok. Şimdilik yeter bize. 4 kişi kalmışız. Sadece benim yatağım yok. İyi değil. Buradan bir ortaya gidiyorum. Kimseyi ortada görmedim oyunun başından beri. Umarım emerald'lar iyice birikmiştir. Sanmıyorum. İlla ki biri almıştır da. Yani 8 taneyse bile iyidir. Evet, 8 tane birikmiş. Hatta 10 saniye sonra 12'ye çıkacak bu. Dolanayım buralarda. Gri de kırıldı. Oradan o diamond'a, şu diamond'a, şu diamond'a giderim. Tamam, bunlar da çıktı. Diğer base'lerin diamond'larına dolaşmak çok iyi oluyor yani. Hem koruma 3, belki 4 oluyorsunuz zaten. Çoğu diamond'a gidilmemiş. Mesela şuna gideceğim, ona gidilmiş de. O green'in yatağını kırdı şimdi. Oradadır o. Bütün hayaller suya düştü. Neyse, bu videoda bu kadar olsun. Düşmeseydim keşke. Hala onun kafasındayım. Kafam gitti. Başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum atarsanız da kanalı desteklemiş olursunuz. Önerilenlere çıkma olasılığını arttırırsınız. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.